23. alıştırmamızdayız. Ankara tartımının yine ikiye bölünmüş şeklini çalacağız. Bu tartımı çalışmanız önemli, bu alıştırmayı. Bundan sonraki türkülerimiz olan Armut Daldan Düşer Mi ve Maçka Yolları türkülerinde bu pozisyonları, motifleri kullanacağız arkadaşlar. Şimdi alıyorum. Solfeji ile birlikte. Evet, parmaklarımı yerleştirdim. Teznemi yerleştirdim. Bu ara akordumuz yine do. Alt telimiz do, orta tel fa, üst telimiz de la diyez ya da si bemol. Alıyorum arkadaşlar solfeji ile birlikte. Re, mi, mi, fa, sol, sol, la, sol, sol, fa, mi, mi, re, mi, mi, fa, sol, sol, la, sol, sol, fa, mi, mi. Ben şimdi tekrarını yaptım ama siz bunu daha fazla çalmanız sizin için yararlı olacak. Çok defa tekrar etmenizde fayda var değerli arkadaşlar. Evet, bu alıştırmamıza bu kadar. Evet, 23. etüdümüzün solfejine geçelim. Sesimizi alacağız sazımızla. Re, solfejini yapıyoruz beraber. Re, mi, mi, fa, sol, sol, la, sol, sol, fa, mi, mi, re, mi, mi, fa, sol, sol, la, sol, sol, fa, mi, mi. Tekrarın dönüşünü yapmanız lazım arkadaşlar sizin bu arada.